Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sümer medeniyetinin bizlere bıraktığı en önemli 10 icadı kısa bir şekilde anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci yazı çivi yazısı. Tarihte bilinen ilk yazı sistemi. Bilgi ve kültürün gelecek nesillere aktarılmasını sağladı. İkinci tekerlek ulaşım ve ticarette devrim yaratarak medeniyetlerin gelişimine katkı sundu. Üçüncü ilk okullar yazıcı okulları sayesinde sistemli eğitim başladı. Dördüncü kanunlar, Urukagina ve Ur-Nammu kanunları düzenli toplum yaşamı için ilk yazılı hukuk kuralları ortaya çıktı. Beşinci matematik ve geometri, 60 tabanlı sayı sistemi ve açı ölçümü, saat ve dakika kavramları onlardan kaldı. Altıncı astronomi gökyüzü gözlemleriyle takvimi oluşturdular, ay yılı esaslı takvim geliştirdiler. Yedinci mimari ve şehirleşme zigguratlar kanal sistemleri, planlı şehirleşmenin ilk örneklerindendir. Sekizinci sulama ve tarım teknikleri kanallar ve sayesinde tarımı düzenlediler. Dokuzuncu edebiyat Gılgamış Destanı. Dünya edebiyatının bilinen ilk destanı Sümerlerden kaldı. 10. Mühür ve idari sistem silindir mühürlerle ticaret ve yönetim kayıt altına alındı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni atıp takip etmeyi unutmayın.